Evet, Dağ Medya olarak Keles Dedeler Köyü'nde asker eğlencesindeyiz. Burada yıllardan beri yaşatılan bir gelenek var düğünlerde, eğlencelerde.
Abi bu deve geleneği bizim de eskilerden, de düğünlerden kalma. Eskiden düğünler bizim 3 gün cumadan başlar. Cuma, cumartesi, pazar gün gelin alınır, pazardan biter. Deve geleneği de cuma gün danışık olur köyde. Cumartesi gün mesela cuma gün danışıkta bütün köylü toplanır.
Toplanır.
Düğüncüler gelecek mesela, isim isim belirlenir. Bursa'nın gençleri işte oraya, senin evine konak. Keles'in gençleri şuraya, bunun evine konak, işte böyle belirlenir.
Misafirperverlik var o zaman.
10 numara misafirperverlik. Yani ta eskiden dedelerimizden kalan bu şey. Yani bizim adetimiz. Eski gelenekleri şu an askerlerimizde yürütmeye çalışıyoruz, düzenlemeye çalışıyoruz şu an. Ama gelenek de eskiden kalma. Yani o zaman düğünler bizim 3 gün olur. 3 günde sürer. Cuma, cumartesi, pazar. Cuma günü danışık olur. Düğün evinde gençler toplaşır. Dağa oduna gidilir katırlarla. Odunları getirirler, düğün evine yıkarlar. Cumartesi günü yine bu düğün devam eder. Dediğim gibi danışık olayı var. Danışıkta mesela bütün düğüncüler gelir. Düğüncülerin biri o tarafa yatar. Birisi <laughs> mesela diyorum ki birisi topraklık.
Hangi mevki?
Birisi köyün dışına yatar. Biz geldik diye. Ondan sonra deveyle, çalgıcılarla giderler, o düğüncü karşılarlar.
Peki bu her düğün eğlencesinde deve var mıydı?
Deve de eskiden gelen. Bu tokudaklar da bizim de eskiden kalma bu tokudaklar. Bu köyümüzün geleneği.
Peki bu ne anlama geliyor?
Bu bizim köyün Yörük köyü tabii, kültürümüze göre bu yaşatmaya çalışıyoruz yani. Köyümüzün şeyi.
O da eski bir
Eski gelenek, evet. Eski geleneğimizden.
çam mı diyorlar buna, kelek mi?
Bunu tokurdak diyorlar, çan diyorlar.
Nasıl gerçekleşti bize bahseder misin?
Nasıl gerçekleşti? İki tane çıtadan oluşuyor. Biz fındık ağacı kolay eğildiği için ortalarına köfün koyuyoruz. Sepet dediğimiz köfünleri koyup onlara göre eğiyoruz. Bu şekilde hörgücünü ayarlayıp kafasını da ayarlıyoruz. Kafası da meyilli bir ağaçtan. Yani kullanımı hafif oluyor taşıması falan. Çulu da üzerine atıyoruz.
Çul.
Aynen çul atıyoruz.
4 kişi de altına giriyor.
4 kişi, 4 kişi ya da 6-7 kişi falan giriyor altına.
En fazla 6 kişi mi?
Evet.
6 ya da 7 kişi giriyor en fazla.
Altına girip köy içine geziyoruz.
Köy içini geziyoruz. Eskiden beri merdivenle oluyordu. Bu sene ahşap yani ağaçtan kullandık ki uzun dursun diye.
Peki bu koyun tüyleri ne anlama geliyor?
Deveyi renklendiriyor biraz daha yani gerçekçi olmak için.